Merhabalar. Bugün e, <clears throat> Çukurova Formula var. Ve bizim kulübün arabasını da işte Ömer Arda <clears throat> falan yaptı. Ben de şimdi onlara yardım ediyorum. Test sürüşü falan olacak. Ömer sürecek arabayı. Ve bu videoyu da e, olur da Ömer çok komik bir şekilde samanlara çarparsa e, YouTube videosu <laughs> yapacağım. O yüzden giriş videosu olarak çekiyorum. <clears throat> Burada kask, kask var. Ömerler de yürüyor şurada. Çok heyecanlıyım <clears throat> gerçekten çünkü ya bayağı güzel bir şey. Ba- arabamız da çok güzel oldu bu arada. Çek babali.
Araçta sıkıntımız var mı?
Ömer'im e, şoför bugün.
Selamlar.
Merhaba şoförümüz. Ben kameramanım e, her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar, Şimşek McQueen artık kölemize devraldı. Köle Aslı. İşte şuraya kadar gidiyoruz. Gördüğünüz üzere Red Bull. Bu da mağara adamımız. Sanatçımız. Ve biraz da manyağımız.
Bunların üçünün birleşimi İbrahim Tatlıses oluyor.
Ve ben mükemmel şoför.
Şoför ya, şoförümüz ya.
Şimdi saman balyalarına girerken izleyeceksiniz beni.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi bakalım. Buradan şu ortadan birer tane atalım.
Evet. Sen hemen şu iyice girecek şekilde. Ucu nerede? Ucu şu.
İyisin.
Sonra bunu da ekleyebiliriz, şunu da ekleyebiliriz diye düşündük. Bu sene belki bütün
E, şey, röportaj verebilir misiniz acaba?
Ee, merhabalar.
Merhabalar Faruk Korkmaz.
Öncelikle bugün arabamız Şimşek Daha Queen'le.
<laughs> Ne alakası var? Peki biraz açıklar mısınız?
Ya yok, daha McQueen. Yok yok bir dakika.
Sırf siz, sırf siz McQueen seviyorsunuz diye ben bana Sünger Bob yaptırtmadın.
Daha McQueen'le.
McQueen yaptırdın.
Öncelikle arabayı ben aldım.
Onu söyle.
Arabayı ben taşıdım. Arabayı ben sürüyorum.
Bir driver göster ha araba.
Arabayı da ben çarpacağım.
Ben ben team member.
Samanlara da ben gireceğim.
<laughs>
O yüzden söz hakkınız olduğunu düşünmüyorum.
Ya ama ben de koştum, kask falan getirdim sana. <laughs> Bir Sünger Bob çıkartması çok mu?
İbrahim geldi.
<laughs> Önemli değil. Ee, biz Arda'yla team member olarak e, driver'ımızı aşağı yolladık. Şimdi biz aşağı gidiyoruz. Seyirci olacağız. Ömer'in dalışını falan izleyeceğiz.
Ömer'in saman balyalarına girişini izleyeceğiz.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Gereksiz bir heyecanlandım çünkü yani uğraştık falan ya. Ama daha fazla uğraşabilirdik, onu fark ettik. Neyse hadi bakalım.
Sene boyu uğraşıp seneye mükemmel bir şey çıkartacağız.
Heyecanlı, çok heyecanlı.
Burak gibi dedi, Mersin'den sürüyorduk dedi.
Ee, Burak'la Bora ve Hamza geldi.
Burak dedi elektrikli bisiklet getir. İki tane sallıyor gidiyor.
Şimdi Ömer'in gelmesini bekleyeceğiz.
Biz orada.
Yine bir şeyler anlatıyor, biz anlamadık.
Bazı insanları bazı şeylerle kandırabilirsin.
Bir daha, bir daha.
İnsanlar simetri çaylar içiyorlar, ben Red Bull'lar içiyorum.
Seni mesela yani ayakkabı dediğim an kandırırım seni, anladın mı?
Evet.
Akıllı.
Aslı aslı. Akıllı aslı. Al, alırsın mesela ha?
Bir şey diyeyim mi? Sen de yap. Re- reklam çekiyoruz şu an, reklam.
Niye?
Yapmaz o Hamza değil.
Sen de biraz akıllı olsaydın.
Hmm.
Sen de biraz akıllı olsaydın.
Burak sen de bir içer misin?
Ben var ya ders çalışacağım.
Sen çok daha iyi bir reklam yapıyorsun. <laughs> Aa bak ya nasıl içiyor, iğrenç. İğrenç bir şey şöyle iç.
Abi de yapıyor ya. O en sonunda geldi. Çay mıydı? Ne içiyordun? Aha geliyor. Aha geliyor vallahi.
Oğlum niye tek başına geliyor?
Ömer geliyor.
<laughs> Bu sanki Ömer ama. İyi misin?
Oğlum yüzünü sürtüyor ya.
Ömer, Ömer ben
Aha geliyor. Vallahi ona lan bebek arabası gibi.
Ha?
Oğlum bu Şerefsizim ben. Ömer'i ben tanıyorsam birazcık.
Ömer'le bir danışmadık hala ölecek.
Geliyor geliyor benimki geliyor. Çek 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 çek. Hop hop hop.
Allah.
İkisi aynı zamanda geldiler, bu yanlış.
Oğlum araba yan. Araba öldü.
Adam zorlanıyor orada bu onun ya.
Ya güvenlik var. Ömer mi?
Arkadaki Ömer.
Ömer değil mi?
Ömer değil mi lan? Abo, abo, abo Ömer gitti.
Allah.
Ömer gitti.
Ömer değil bence ya.
Ömer
İmdat, imdat.
değilmiş oğlum ya. Ömer değil, Ömer değil.
İmdat, imdat.
Güzel, güzel, güzel.
Var mı nereden ama?
Abo, abo.
Abo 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 abo. Abo. Aman koyayım. Hop duracak işte. Bak sana bir şey diyeyim mi?
Biraz Neymar gibi yapmış.
İkinci takla yalandan fark ettin mi?
Ee, gel, Neymar gibi yapmış.
İkinci takla fena yani. He?
Neymar gibi var ya, öyle yapmış. Belki on kere fazla.
Oğlum çocuk arkadaki de düştü. Kim lan o?
Ömer inşallah olmasın.
Ömer lan kırmızı kask. Aynen aynen. Ömer Ömer. Harbi Ömer bu arada.
Ömer mi? Ömer mi?
Ömer Ömer düş.
Ya Ömer ya. Ömer geliyor.
Ömer çok erken düşmüş sanki.
Aa, araba yağmur köpük geliyor hadi.
Ömer!
Abo lan oğlum şaka yaptım, şaka şaka düşmesin.
Bravo Ömer!
Hadi Ömer hadi.
Hadi başarı! Bravo Ömer! Ay çok güzel.
Ömer'in kaskı şöyle duruyor, çok komik kanka. Ya bir insan nasıl üç kere düşer?
Safety first.
Ama en azından bunlar ya bir yerde geçiş noktası vardır yani.
Öyle değil, öyle böyle.
Bak.
Hamza bir daha yap.
Vallahi diyorum sana şey mi, arkadaşım olmasa yumruğu
Lan start, startın geldi haberi gelmiş. Startın geldi.
Oy çok iyi.
Mis gibi değil mi? Mis gibi.
Mis gibi nasıl geliyor bak bak. Aa geliyor.
Tava gibi, mis gibi.
Çok güzel geldi. Ay bu düştü ya.
Güzel. E bu çok ekran da güzel.
Ömer! Ömer! Devam devam! Devam! Haydi Ömer! Haydi Ömer! Haydi Ömer! Bravo Ömer! Bravo Ömer!
Ve bu yarışı bitiriyor.
Ömer üçüncü oldu. Ee, bu ikinci tura geçiyoruz demek. Ömer sonuncu olmuş. <laughs>
Durum, durum güncellemesi.
Ama iyi ki ölmemiş. Vallahi iyi ki ölmemiş.
Ben sanıyorum herkes bir arada yarışıyor. on iki takım yarışacak sanıyorum.
Hadi gidelim o zaman.
Ömer sonuncu olmuş. Ya Ömer Allah seni davul etsin ya.
Ömer abi bile ya.
Ee, Ömer ilk turdan yenilmiş.
Durum güncellemesi.
Üçerli üçerli dört yarış olacak. Ben unuttum. Ben hepsi beraber gelecek sandım. Sağlık olsun.
Zayıf bir karşılama oldu.
<laughs> Allah kahretsin.
Şey çok komikti ya. Ömer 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 üçüncü olmuş. <laughs> Üç kişi var zaten.
Ömer üçüncü olmuş. Ömer e, üç kişilik yarışın üçüncüsü oldu.
Öncelikle problem bende değil. Yarışın startını izlediğimiz zaman yarışın startında beni iten arkadaşın beni yavaş ittiğini ve bu ibne arkadaşlarımızın hiçbirinin beni o itmek için orada olmadığı yüzünden
Ciddi misin? İtmek, itmek için orada olmamız gerekiyor.
aynen öyle. Aynı zamanda direksiyonum kırık.
Oo.
Fuat Bey, müsaitseniz bir bakabilir misiniz? Size çok ihtiyacımız var şu an.
Şaka yapıyorsun ya. Ömer'im kesinlikle senlik bir şey değil.
Orada olmamız lazım.
<laughs>
Kesinlikle ben
Etkinliğimiz kaldığı yerden devam ediyor.
Oradakilerin şeylerinden biri.
D J'miz harika şarkılar.
Şunu ver, ver bakalım sen şunu. Bitti senin. <laughs> Senin kalmadı öyle bir e, lakabın, tamam mı?
Allah'tan kıllar fazla olduğundan bak. Vücut korunmuş.
<laughs>
Düştüm işte.
Ay hepiniz düştünüz galiba etapta.
Abi arabayı daha önce adam akıllı denedim. Arkada zaten on metre geriden geliyorum. Benim ilk geriden gelmemin sebebi zaten onların şeyi. <laughs> İtememesi.
Oğlum biz iteceğimizi bilsek, iteceğimizi bilsek bu adamı yollardık.
Bundan bahsedilmedik.
Bu adam hayvan gibi iterdi seni ya. Tüh.
İyi düştüm ama. Videosu var mı?
Var.
Var.
Hem de senin telefonunda.
Harikasınız. Harikasınız.